Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Çankırılı hemşehrilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Çankırı Ilgaz Toplu Konut Projesi Hak Sahibi ve Konut Belirleme Kurası'na hoş geldiniz. Değerli Çankırılı hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir on iki konut için toplamda iki yüz kırk yedi başvurumuz bulunmakta. on iki hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurular arasından yirmi yedek belirleyeceğiz. üç artı bir konut tipinde bir konutumuz, on yedi başvurumuz bulunmakta. Bir hak sahibi konutunu belirledikten sonra kalan başvurular arasından beş yedek belirleyeceğiz. Çekilişlerimiz Ankara altmış altı Noter denetiminde otomatik kura sistemiyle çekilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Çankırılı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. iki artı bir konut kuramızı başlatıyoruz. on iki hak sahibi konutunu belirledik. Şimdi yirmi yedek belirliyoruz. iki artı bir konut kuramızı tamamladık. üç artı bir konut kuramızda devam ediyoruz. üç artı bir konut tipinde bir konutumuz, on yedi başvurumuz bulunuyor. Bir hak sahibinin konutunu belirledikten sonra kalan başvurular arasından beş yedek belirleyeceğiz ve üç artı bir konut kuramızı başlatıyoruz. Bir hak sahibi konutunu belirledik. Şimdi kalan başvurulardan beş yedek belirliyoruz.
Değerli Çankırılı hemşehrilerimiz, Çankırı Ilgaz Toplu Konut Projesi hak sahibi ve konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Çankırılı hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.